Merhaba, K R T ekranlarında altıncı Set programındayız. altıncı Set programında tenis dünyasının gündemini ele alıyoruz ama içinde bulunduğumuz koşullarda tenis dünyasının gündemi biraz özel hayatımıza doğru da evrildi. Çünkü pandemi nedeniyle hepimiz evdeyiz ama hayatta bir şekilde akıyor. Ankara Tenis Akademisi'ndeyiz şimdi. Ankara Tenis Akademisi'nde tenis antrenörü Ali Ercan Atmaca ile beraberiz. Her hafta, her programımızda olduğu gibi. Ama bugün programın içeriğini biraz daha farklı tutmaya karar verdik. Bugün Nadal, Federer ya da Djokovic konuşmayacağız. Diğer genç tenisçileri de konuşacağız. Bugün biraz kendimizden ve sağlıklı yaşam üzerinden konuşacağız. Tenis sporunun bize katkılarından konuşarak başlamak istiyoruz Ali Atmaca ile. Hocam şimdi benim gördüğüm dışarıdan özellikle pandemi döneminde yapılabilecek en sağlıklı toplu sporlardan biri tenis. Çünkü açık mesafede oynuyorsunuz. Biri orada, biri burada. Çiftler maçlarında da öyle ve temas minimum seviyede ve çok büyük oranda açık havada oynanıyor. Hatta bu içinde bulunduğumuz kortta da yan tarafları açarak burayı da havalandırabiliyoruz. Ya tepeyi de açarak havalan...
İstediğimiz an bir dakika içerisinde her iki tarafı da ta üç metreye kadar açabiliyoruz.
Evet, havalan. Olabilecek en sağlıklı spor olduğunu düşünüyorum hocam. Beni onaylıyor musun?
Evet, aynen. <laughs> Şimdi şöyle Anıl, evde oturup kalmak, özellikle çocuklar çok zor bir dönem geçiriyorlar. Şimdi enerjilerinin en yüksekte olduğu ve öğrenmelerini deneyimlerle elde eden bir çocuk grubundan bahsediyoruz. Dokunmak, koşmak, birbirini yakalamak, hem fiziksel kapasitelerinin sınırlarını keşfetmek hem de arkadaşlıklarla, sosyal içeriklerle diğeri ne yapıyor, onu geçebilir miyim, diğeri ne yapıyor, kendi ilgi alanı ne? Çünkü çocuk da bilmiyor, onu deneyerek, bunu deneyerek öğrenme süreci içerisinde olan bir çocuk grubu. Şimdi ne oldu? Biz pandemiyle beraber, hastalıkla beraber ne yaptık? Bu çocukları kendi odalarına kapattık. Dışarı çıkamıyorlar, bahçeye çıkamıyorlar. İşte bir ara arada bir e, okula gidebiliyorlardı. Bunlardan da en büyük hani özgür kalabildikleri alan böyle birkaç spor branşından biri ya da açık alanda yaptıkları spordu. Tenis dediğin gibi şimdi kortun karşı uzunluğu Anıl yirmi iki metre, fileye kadar on bir metre. Zaten çok yakın değilsin. Ve e, hiçbir şekilde fiziksel temasın yok. Yani birbirine en yakın olduğun şey kortun kapısından çıkarken o da iki üç metre. Yani zaten biz böyle kortun bütün kulüpler, hani ben yap, biz yapıyoruz, diğer kulüpler yapmıyor değil. Belli aralıklarla çocukların istirahat edebilecekleri, duracaklar. İşte biri bir kapıdan giriyorsa diğeri diğer kapıdan çıkıyor. Şimdi tekrardan çocuklarımıza dönecek olursak fiziksel ve mental gelişimlerini sağlayan çocuklarımızın spor yapması lazım.
Ki vücut sağlıkları, zihinleri, enerjileri var bir kere. Bitmek bilmeyen bir enerjiye sahipler. Bunu olumlu bir şekilde harcatmamız lazım. Eğer harcayamazlarsa sağlık sorunlarına dönüşür. E bunun yanında e, yeme alışkanlığı vücutları büyüdüğü için zaten çok fazla olan ve bu yedikleri yemeği çok hareketle ve vücut gelişimleri, yani fiziksel anlamda gelişimine kullandıkları için e, şu anda ne yapıyorlar? Yiyorlar, yatıyorlar. Kendi odalarında hani esasında birazcık çocuklara zararlı olabilecek bir konumdalar. E, o zaman ne olacak? Bol yemek yiyoruz. Bir çocuk, bir çok çocukta obezite ya da işte hani kilo fazlalığı var. Hareket eksikliğinden kaynaklanan kassal zayıflamalar var. Oysa bizim bunları yerine koymamız lazım ki bu çocuklar sağlıklı bireyler halinde gelişebilsin. Neler yapabiliriz? Buna değiniriz. Ama aynı şekilde yetişkin ebeveynler için de aynı şey söz konusu.
Evde kaldık. Şimdi tenisten biraz yavaş yavaş kendi hayatımıza geçiş yapalım.
Tabii tabii oraya doğru geçmemiz lazım.
Evet.
Çünkü tenis de yok, spor da yok. Evdeyiz hep beraber, artık bundan sonra evdeyiz.
Hep beraber evdeyiz.
Aynen.
Ee, şu anda bu programda da herkes evinden izliyor ve kimsenin de dışarı çıkma olasılığı izni olanlar haricinde yok. Peki sporun ne kadar faydalı olduğundan söz ediyoruz. Sağlıklı beslenmeyi evde gerçekleştirebiliriz. Ama evde spor ne yapacağız hocam?
Yani çok basit şeyler yapabilirsiniz. Hani olduğunuz yerde müzik takabilirsiniz evin kalabalığından. Çünkü sessizlik de esasında ihtiyaç duyduğumuz bir şey Anıl. Evin içerisinde sürekli bitmek bilmeyen enerjiye sahip çocuklar koşuyor. Tamam, çocukları anlattık, onlar koşacak. Onlara da dur demeyeceğiz. Ama onlara dur demeyeceğiz de bizim zihnimiz o sırada nasıl rahatlayacak? Ya da bizim biyo- biyolojik olarak hani ihtiyaçlarımız ne olacak? Biz nasıl formda kalacağız? Çünkü oradaki yoğunluğa maruz kalmak hakikaten ciddi bir e, mental anlamda, psikolojik anlamda da yük. Biz fiziksel anlamda bu yükü azaltmak için ne yapabiliriz? Bir, vücut ağırlığımızla yapabileceğimiz birçok egzersiz var Anıl. Olduğun yerde mesela şöyle bir program yapabilirsin. Mesela ben de bu e, şeyde nedir onun adı, e, kapanmada e, bir on beş günlük bir antrenman e, programı uygulayacağım. İşte yapabildiğimiz kadar e, olduğumuz yerde işte ben yirmi beş dakika koşabiliyorum olduğum yerde, işte müzik takabilirim, sessizlik birazcık daha kendime odaklanayım diye. Orada koşarken önemli olan şey şu an hani yapabilenler burnundan nefes alıp ağzından verebilir ki oksijen kullanım kapasitemizi çok kullanalım. Vücuda, evet, aynen.
Böyle.
Burundan alıyoruz. Bu arada da ne kadar çok adım atabiliyorsak atıyoruz. Vücuda giren oksijen arttıkça işte enerji nedir? Ee, yakıt çarpı işte oksijen. E, oksijen çok girdikçe e, daha fazla enerji art-, ortaya çıkacaktır. Daha fazla kalori yakacağız anlamına gelir. İlle de vücudumuzu böyle korakor yüzde yüz, yüzde iki yüz zor, zorlayarak enerji harcamamıza gerek yok. Olduğumuz yerde bir on beş dakika, yapabilenler otuz beş dakikaya kadar çıkabilir. Bir koşu yapabiliriz. Ondan sonra bir güzel bir germe.
Tüm eklemlerimize. Çünkü çok sabittir. Ayakta dursak bile esasında bu sabitliktir. Ayakta durmak da o kadar iyi bir şey değil Anıl. Stretching yapabiliriz. Germeler, bacaklara, kollara, eklem bölgelerine çok güzel germeler yapmamız lazım. Bu germelerden sonra mekik yap.
Germe derken şöyle ne, ne yapsın?
Esneme, kaslarımızı ensetme.
Ha, şu hareket.
Evet, işte bacak arka kas gruplarını esnetme. İyi kötü herkesin bilgisi vardır ya da hani olmayan e, kişiler de sosyal şeyden ya da neden öğrenebilirler, oradan bakabilirler.
Medyadan, sosyal medya videolarını.
Hani buradan bir paket açıklamak doğru olmaz. Çünkü niye biliyor musun? Her bireyin kendi kişisel özellikleri farklı, kas yapıları farklı. Bu kas yapılarına göre, kendi kondisyon kapasitelerine göre yüklemeler vermek lazım. O yüzden hep şunu söylüyoruz. Lütfen bir profesyonelle çalışın. Ki sizin için en doğru programı sizi izleyerek size aktarsın. Ki sağlıklı bir gelişim olsun. Siz kendi vücudunuzla yarışmayın. Şınav çekebilirsiniz, çok basit. Yapabilenler beş, yapabilenler on, yapabilenler on beş ama bir üç set halinde, yani yaptınız bitti, aynısını biraz dinlendikten sonra bir dakika dinlenin, bir kez daha yapın. Mekik çekebiliriz çok zorlamadan, yani o kadar çok da zorlarsak belimize de iyi değil.
Evet.
İşte bunun yana eğilmeleri yapabiliriz. Olduğumuz yerde squat yapabiliriz. Bu tarz egzersizler yapılabilir. Bunun yanında önemli olan şey şu Anıl, evdeyiz diye yapılan en büyük yanlış, suyu az içiyoruz. İlk Yani rakam yine kişiden kişiye değişir ama optimum iki dört arası bir şey diyelim.
Ne kadar içmemiz gerekiyor hocam? Hep iki litre diyorlar. Evet.
En azından hani arada bir şey olursa biz de yanılmamış oluruz. Hani çok terliyorsanız tabii ki bu sayı artacaktır. Terlemiyorsanız azalacaktır. Burada önemli olan şey şudur. Ben ona dikkat etmelerini isterim e, sayın seyircilerimizin. Karnınız acıktı. Bir, önce bir yarım bardak ya da bir bardak bir su için. Bakalım hani acıktınız mı, susadınız mı? Önemli olan şey burada bu. Suyu birazcık daha fazla tüketin. Çay içti, çay içiyorum. Yetmez mi? Yetmez. Su içmeniz lazım. Hani suyu bol miktarda alalım. Şimdi bir de bahar geliyor ve evdesiniz.
Hocam ben onu anlayamıyorum. Şimdi burada benim anlamadığım denklem var.
Havalar da ısınıyor.
Ee, aslında Nadal ve Djokovic dışında bunları konuşmak da güzel oldu, eğlenceli oldu, onu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, çay ve kahvedeki su gerçekten hiçbir şekilde geçerli değil mi bu e, içmemiz gereken su miktarı konusunda?
Yani saf, yani tabii ki içindeki sıvı vardır ama yani suyun yerini tutmaz. Yani suyu almanız lazım. Çünkü kahveyle beraber, çayla beraber aldığınız zaman sonuçta bir sindirim gerçekleşiyor. Su ayrıca içmeniz lazım. Bir de hani onu da böyle yudum yudum da içebilirsiniz. Şunu da şu hataya da düşmeyelim. Yarım litreyi dikelim bitti. Olmaz. Yarım litreyi böyle çay içer gibi yudum yudum içerseniz tabii ki vücuda ne kadar çok su giriyorsa o kadar yani vücut rahatlayacaktır bahar dönemiyle beraber.
Birkaç saate yayacağız.
E bunu her gün tekrarladığınızda, her gün otuz beş dakika koşup, her gün belli sayıda şınav çektiğinizde, mekik çektiğinizde, kaslarınızı esnettiğinizde, Anıl hiçbir şey yapmasan bile sadece şu nefes egzersizini yapıp esnetme yapsan sabah akşam, emin ol Dinç kalırsın. Vücudun formunun bir kısmını korur. Tabii ki hani şimdi spor yapanlar için beni kesmez ama hani normal evinde yaşayan bir anne, baba, çocuklar için ayrı bir program. Zaten mesela şimdi biz bu ayrı kaldığımız süre içerisinde çocuklarımıza, oyuncularımıza evden uzaktan e, kondisyon antrenmanı yaptıracağız. Çünkü sporcunun kondisyonu farklı, senin kondisyonun farklı. İşte sen en son on yıl önce koşmuşsundur. Şimdi sporcuya verdiğimiz koşuyla öyle duruyor formlarımızdan.
Niye öyle diyorsun ki? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Yani hani bu tür kişisel farklılıkları da gözeterek işte nedir?
<laughs>
Karbonhidratı kısalım. Artık bunları herkes biliyor ama işte evde kaldığınızda bunu yapmalısınız. Daha çok
Karbonhidratı kısmamız gerektiğinin üstüne bir basarak söyleyelim istersen hocam. Çünkü herkes yükleniyor. Geçen sene bir yıl önce pandemi başladığında en popüler videolar evde ekmek nasıl yapılır, evde simit nasıl yapılır, evde ben pasta yaptım videolarıydı ama evde durarak ve karbonhidrat yiyerek ne kadar sağlıklı olabiliriz?
yemeyin.
Değil mi?
Yani hiç yemeyin. Yani yapabiliyorsak sebze ağırlıklı beslenelim ya da hani karbonhidratı hiçbir şekilde yani hayatımızda barındırmayalım. Ama tabii ki yiyeceğiz. Yani çok sıfır mahrumiyet yok. Ama olabildiğinin en azı. Çünkü iyice hareketsizleştik. Yani önceden arabaya iniyorduk, hani hiç spor yapmayanı bile düşündüğün zaman al, arabaya in, işe git, çocuğu okula götür. Şu. Şimdi bunların hiçbiri yok. Yataktan kalk, salona git, salondan kalk, yatağa git. Aradaki bütün aktivite bu. Yani o yüzden e, karbonhidratı kesinlikle kesinlikle bu dönemde seyircilerimizden ricamız minimum, hatta hiç yoka yaklaştırmalarında fayda var. Bol bol sebze, su, hani e, balık, hani Akdeniz usulü diyorlar. Zaten birçok doktor bunları anlatıyor. Biz sadece onların anlattıklarını sporda bizi dinleyenlere alıp servis ediyoruz. Yoksa hani bilimsel olarak bir şey söylediğimiz yok. Bu zaten gerçek. Karbonhidratı mümkün olduğunca az tüketin. Hatta hiç tüketmeyin lütfen. Ve her gün <laughs> on beş dakika mutlaka ve mutlaka nefes egzersiziyle beraber koşunuzu, yürüyüşünüzü, hani bahçe kapalı, sitenin yeri yok, sokağa çıkamıyorum bahanesi yok. E, olduğun yerde yapabilirsin artık. Ayaklarını kaldır, indir, nefesini yap. E, aynı şey. Aynı şey olmasa da hani yokluktaki yokluktaki iyi bir şey.
Peki hocam, yapacağım.
Ama sen mesela yirmi beş dakika yap. Atıyorum Ayşe teyze on beş dakika yapsın. İşte nedir? Ee, Ahmet amca da on dakika yapsın. Herkes kendi ölçüsünde. Bir sabah, bir akşam üzeri bunu yapabilirsek daha zinde ve formda kalabiliriz. En azından hani vücut hareket ettiği için birazcık rahatlama olacaktır. O hareket çünkü çok önemli. Vücudu sabit tuttuğunuz zaman e, rahatsızlıklar ortaya çıkacaktır. Sporcularınsa normal antrenörleriyle konuşup, kulüpleriyle konuşup mutlaka ve mutlaka bir antrenman programı almaları lazım. Ve bunları her gün her gün yapmaları lazım. Yoksa olmaz. yirmi gün yattık, evet çok antrenman yapmıştık. Birden kaldığınız yerden başlayamazsınız. Bunu neyle bağdaştırıyoruz? Ya biz Avustralya açıkta profesyonel sporcuların sadece birkaç ay Tenis maçı yapmadıkları halde gelip orada oynayıp sakatlandıklarını gördük. Bu adamların mesleği bu. Sabah uyanıyor yedide, hayatı vücudunu formda tutup tenis oynamak üzerine. E bu adamlar sakatlanıyor. O yüzden biz evde bu kadar sabit kalmamamız lazım. Kendi hoşumuza giden egzersizler olabilir. Ama esneklik ve olduğumuz yerdeki yürüyüşü nefesle beraber lütfen her gün yapalım. Yapabilenler şınav, mekik. Varsa profesyonel hocalarına danışsınlar, onlardan program alsınlar. Hani bunlar çok önemli. Çok sabit kalmamak lazım. Hem ruh açısından hem de bedenimiz açısından çok önemli. Yetişkin ve çocuk hiç ayırt etmeden söylüyorum.
Hocam tenisle başladık. Sağlıklı yaşama devam ettik. İçinde bulunduğumuz koşullar sağlıklı yaşam konusunda düşünmeyi artık zorunlu hale getirdi ama bu bir tenis programı ve tenise tekrar sonlandıralım. Ee, az önce programa gelmeden önce burada senin öğrencilerin vardı. O öğrencileri tenis oynarken evet. gördük. Onlara mikrofonu uzattık. Bir e, sayın seyircilerimiz genç tenis oyuncularının hayata bakış açısına bir bakalım. Ondan sonra tekrar hocamıza bir dönelim.
on bir yaşında tanıştım ve sonra çok çok oynadım, çok çok turnuvalara oynadım. Tenisi çok sevdim. Onu hiçbir zaman bırakmak istemedim ve hiç zaman bırakmak bırakmayacağım. Ben aslında Slovenyalıyım ve Ankara'ya altı ay önce geldim ve hemen Ankara Tenis Akademi geldim. Her gün bir antrenman ya da iki antrenman yapıyorum ve çok çok sık buraya, çok sık sık buraya geliyorum.
E, profesyonel olarak bir hedeflerimiz var. O hedefleri tutturmak için çok yoğun çalışıyoruz. Haftanın her günü çalışıyorum burada. Sabah geliyorum, bir saat kondisyon yapıyorum. iki saat tenis oynuyorum. Sonra sürekli bir şekilde mental antrenman yapıyoruz. İçeride tenis maçları izliyoruz antrenörümle beraber. Öyle yapıyoruz.
Tenis maçları izlerken anladığım kadarıyla erkekler tenisini ilgiyle takip ediyorsun. Favori oyuncuların kimler?
Evet, özel benim favori oyuncularım top, gerçi aslında turnuvadan turnuvaya değişiyor benim favori oyuncularım. Yani toprak kortta Nadal'ı favori oyuncum olarak görüyorum. Bir turnuva olduğu zaman toprak kortta baş, ilk başta Nadal söylüyorum. Nadal'ın tenisini çok beğenerek izliyorum. Özellikle vuruşlarını falan. Ee, sonraki idolüm ise Roger Federer.
İnsanlar kendilerine bir hedef belirlemek istiyorlar. Profesyonel sporcuların ise bu hedefi belirledikten sonra bir de bu hedefle ilgili iddiaları var. İddialarını gerçekleştirebilmek adına her sporcu geliyor profesyonel olarak bir kurumdan hizmet satın alıyor. Bunlar da bizde gelip çalışan, çok iyi sporcu olmayı düşünen, hedefleri olan ve daha yukarıya taşımayı düşünen çocuklar.
Biz bunlarla çok sıkı çalışıyoruz ve çok severek oynuyorlar tenisi. Bu oyunculardan Türkiye'nin birçok kulübünde birçok oyuncu var. Biz onları geçmek için burada antrenman yapıyoruz. Bu oyuncuların güzel tarafı şu Anıl. Hani hem okullarına gidiyorlar, hem spor yapıyorlar profesyonel, hem yarışmalara gidiyorlar. Yani kendilerini esasında birçok kulvarda pozitif yönde geliştirmeyi düşünen birey bunlar. Ve şimdi bu pandemi döneminde tabii ki spor yapamayan insanlara göre daha yoğun spor yapıyorlar. Bir tek müsabakaları kısıtlanıyor. İşte milli takım seçmesine gideceğiz. A T P on beş K'lık turnuvalara gideceğiz ya da W T A'nin on beş K'lık turnuvalarına gideceğiz. Bu oyuncular da orada müsabakalara katılacak. İşte otuz bir Mayıs'ta milli takım seçmemiz var. Oraya hazırlanıyoruz. Mesela bunlar sabah geliyorlar. Koşma otuz dakika koşularını yapıyorlar. iki saat tenis antrenmanları var. Kişiye özel bir eksiklikleri varsa bu oyuncuların onları belirleyip onlara özel antrenman koyuyoruz. Ve tabii ki pandemi şeylerine, şartlarına dikkat ederek sen de gördün hani ikişer sporcu, dörder sporcu almaya gayret ediyoruz. Küçük çocuklar da asıl önemli olan şey ise yaptıkları misyon olarak gelecek nesillere, gelecek jenerasyonlara rol model oluyorlar. Biz milyon şey anlatıyoruz dokuz yaşında çocuğa. O çocuk geliyor, bu adamı bir görüyor ya da kadını bir görüyor. Çok güzel tenis oynayan on beş yirmi yaş arası bir oyuncu var. Ona özeniyor. Onun gibi olmaya çalışıyor. Çünkü öğrenme çocuklarda bu şekilde ve biz bu çocukları geliştirirken esasında bir alt jenerasyonu da motive edip onlar gibi olmaya özendiriyoruz. Ve bütün gün antrenman yaptıktan sonra halen hani enerjilerinin kalması ve tekrardan antrenman yapmaya, kendilerini geliştirmeye açık olmaları, bu inanılmaz bir şey. Sporcu olmak Anıl çok keyifli. İnan yani hani o çocuklarla çalışmak da öyle. Biz burada şöyle anlatıyoruz. Ya her bir oyuncu çözülmemiş bir sudoku gibi, çözülmemiş bir soru gibi, yeni bir soru. Tamam, evet bu konuyla bu soru, bu tarz sorularla karşılaştınız ama evet bu sudoku yeni, yeniden çözeceksin. Bilgilerin ne olursa olsun, ne kadar biliyorsan bil, bu yeni gelen oyuncu yeni bir bilinmezlik. Bizi de diri, canlı ve güçlü tutan, esasında ertesi gün korta çıkmanızı sağlayan şey bu. Yoksa Anıl, tenis çok hani dışarıdan baktığında matematik olarak çok karmaşık bir şey değil. Bir tane paralel var, bir tane de çapraz var. Kortta yirmi iki metre. E, filede yani doksan santim. Hadi üzerinden at. Hani çok fazla varyasyon yok gibi geliyor ama öyle değil. Konu şu. Bir tenis oyuncusu, bir tenis sporcusu, Nadal, Federer ya da yetmiş yaşına kadar oynayan bir oyuncu ömrü boyunca aynı matematiksel ihtimalde vuruş yapamıyor. Sonsuzluk. Yani her vurduğunuz vuruş yeni. Yerin sürtünmesi, havanın rüzgarı, rakibin devinimi, topa verdiği devir, sizin o devire verdiğiniz yaklaşım, kaslarınızın gerilmesi, bu birçok bilinmezi yan yana koyduğunuz zaman matematiksel olarak evet aynı topa bir daha ömrü boyunca bir daha vuramayacaksın Anıl. O yüzden o kadar sihirli ve büyülü bir oyun ki böyle içine derinlemesine girdiğin zaman e, bu oyuncular da Bu bilinmezi, bu keşfedilmeye hazır bölgeye girdiklerinde büyük bir coşkuyla, hevesle, istekle her gün buradalar. Çünkü yeni bir şey var. Yani kısa topu bıraktı. Hayır, ertesi gün diyor ki ya biraz daha iyisini bırakabilir miyim? Onu bıraktı, biraz daha yana atabilir miyim? Ya da işte bacak arası tenisçiler çok yapmayı seviyor, hava atıyor. Yani on kere yaptır, on birinci istiyor oyuncu.
Ankara'da Ankara Tenis Akademisi'nde tenis antrenörü Ali Ercan Atmaca ile beraber bugün tenis konusuna biraz daha genele baktık. Hem e, teniste genç oyuncular nasıl hazırlanıyorlar az önce onu konuştuk, hem de Ali Atmaca Türkiye'nin önde gelen tenis antrenörlerinden biri olarak sporcu kimliğini de işin içerisine katarak pandemi süresince evde kaldığımız kısıtlı zamanda nasıl sağlığımıza dikkat etmemiz gerektiği, edebileceğimiz konusunda bize bazı tüyolar verdi. Uygulayacağız tabii ki. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.